Arkadaşlar konumuz basit makineler. Basit makineler konusuna geldik. 11. sınıfın ağırlık merkezinden sonra gelen konusu basit makineler. Şimdi basit makineler nedir? Ne işe yarar? Buna bakalım önce. Basit makineler iş yapma kolaylığı sağlar arkadaşlar bize. Ne demek bu iş yapma kolaylığı sağlar? Bir işi daha kolay yapmamızı sağlamak. Yani örneğin 3. kata, daire apartman düşünün. Apartmanın 3. katına bir yük çıkarmak istiyorsun. Bunu makarayla çekerek çıkarabilirsin ya da sırtına alırsın. Merdivenlerden dolaşarak çıkarırsın. Sonuçta yaptığın iş aynıdır. Bahçeden 3. kata çıkarmış oluyorsun. Yer değiştirme X için de aynı. Bu durumda <clears throat> basit makineler o işi daha kolay yapmanı sağlar. Yapılan iş değişmez arkadaşlar. Yani yapılan iş değişmedi. Bahçeden aldık. 3. kata çıkardık. Aynı işi yapmış olduk. Basit makineyle yapsan da yoksa ya da elinle götürsen de aynı iş yapıyorsun. Enerjiden ve işten kazanç olmaz. Yani yapılan iş değişmez. Kuvvetten kazanırken yoldan kaybedersin. Arkadaşlar basit makinelerden bir şeyden kazanırken diğerinden kaybedersin. Örneğin kuvvetten kazanırken yoldan kaybederiz. Bu ne demek? Yani 100 Newton'luk bir yükü 50 Newton'la yukarı çıkarırken kuvvetten iki kat kazanmış olduk. Ama yoldan da bir o kadar kaybedeceğiz. Örneğin 1 metre yükü 1 metre yukarı çıkarabilmek için 2 metre yol almamız gerekecek. Yoldan kazanç kazanırken tam tersine kuvvetten kaybederiz. Daha kısa bir mesafede yaparken işi bu kez daha büyük bir kuvvet uygulamamız lazım. Yani 50 Newton'luk bir yükü 100 Newton'la kaldırmamız gerekir. Her ikisinden de kazanç olamaz hiçbir zaman, unutmayın. Burası çok önemli. Her ikisinden de kazanç olamaz. Birinden kazanırken diğerinden mutlaka ne yaparız? Kaybederiz. Basit makineler kuvvetin yönünü değiştirir. Örneğin makarayla ipi aşağıya doğru çekiyorsan yük yukarı doğru çıkar. Basit makineler bu yüzden kuvvetin yönünü ne yapar? Değiştirir. Şimdi birinci basit makinemiz ne? Kaldıraçlar. Kaldıraçlar da 3 çeşit kaldıracımız var. Bunlardan birisi şudur arkadaşlar. Destek ortadaysa. Destek dediğimiz şey şu arkadaşlar. Desteği elimizdeki kalasın iç kısmında bir yere koyuyoruz. Tam ortası değil arkadaşlar. İç kısmında bir yere koyduk. Yükü bir ucuna koyduk kalasın. Kuvveti bir ucundan bastırıyoruz. X dediğimiz şey yük kolu uzunluğu arkadaşlar. Y dediğimiz şey kuvvet kolu uzunluğu. Bu ne demek? Yükün dönme noktasına olan uzaklığı, kuvvetin dönme noktasına olan uzaklığı demek. Burada arkadaşlar tork biliyorsan zaten bu konuyu çok rahat yaparsın. Burada denge durumunda, yani en az dengede olabilmesi için Kuvvetin oluşturduğu torkun yükün oluşturduğu torka ne olması lazım? Eşit olması lazım. O noktasından dönüyorsa bu arkadaşımız F çarpı Y eşittir P çarpı X'tir. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu uzunluğu. Buradan ne yaparsınız arkadaşlar? Bulursunuz. Örneğin burası 10 Newton. Yük ne kadar diyelim? 10 Newton'la bir yük kaldırmak istiyoruz. Kuvvet kolu uzunluğumuz 4 metre olsun. Yük kolu uzunluğumuz 2 metre olsun. Bu durumda arkadaşlar 10 çarpı 4 eşittir P çarpı 2'den P eşittir 40 Newton'dur. Burada 40 Newton'u biz ne yapmış olduk? 20 Newton'luk bir kuvvetle kaldırmış olduk. Burada kuvvet kazancını bulmak istersek kuvvet kazancı, bu da K, K diyoruz, eşittir yük bölü kuvvet. Buradan K, K eşittir 40'tı yükümüz. Kuvvetimiz 10 Newton. Pardon, şurası 20 Newton çıktı. Yanlış yapmışız. 40 bölü 2'den 20 Newton. Burası ne arkadaşlar? 20 bölü 10'dan 2 çıktı. Yani kuvvet kazancımız ne çıktı burada? 2 kat. Burada kuvvetten kazanmış olduk. Kuvvetten kazanıyorsan yoldan kayıp var. Yoldan kayıp nedir arkadaşlar? O da 2 kattır. Yani şunu demek istiyoruz. Biz bunu 1 metre yukarı çıkarmak istiyorsak bunu 2 metre indirmemiz gerekir bu ucunu. Bunu söylemek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi kuvvet kazancı olup olmadığını karar vermek istiyorsak şunu yapmamız lazım. Eğer y x'ten büyük ise kuvvet kazancı var. Y eşittir x ise hiçbir kazanç yok. Eğer y küçüktür x ise kuvvetten kayıp, bu kez nereden kazanç var? Yoldan kazanç var. Yani şöyle bir basit makine varsa elinizde, buradan kesinlikle kuvvetten kazanır diyemezsin. Neyi bilmemiz lazım? Kuvvet kolu uzunluğuyla yük kolu uzunluğunun arasındaki ilişkiyi bilmemiz lazım. Eğer kuvvet kolu uzunluğu yük kolu uzunluğundan daha büyükse ne yaparsın arkadaşlar? Burada kuvvetten kazanç sağlarsın. Eğer bunlar eşitse hiçbir kazancın yok. Eğer Yük kolu uzunluğu daha büyükse bu kez kuvvetten kayıp ya da yoldan kazancınız vardır. Buna örnek olarak ne verebiliriz? Örneğin büyük bir kayayı hareket ettirmek istiyorsun. Büyük bir kalas bulursun. Kalası kayanın ucuna şu şekilde arkadaşlar büyük bir kaya düşünün. Bunun ucuna kalası yerleştiririz. Buraya destek noktasını koyarız. Destek noktasını yüke ne kadar yakın koyarsak o kadar kolay kaldırırız arkadaşlar. Buradan da yük kuvvetle bastırdığımız zaman bu yükü yani kayayı ne yapmış olursun? Yuvarlamış olursun. Bunları günlük yaşantımızda örneklendirmek istersek şu arkadaşa bir örnek vermek istersek. Mesela pense buna bir örnektir. Pense de neydi arkadaşlar? Şurada pense düşünün şöyle. Şurada şöyle kolunu düşünün pensenin. Buradan kuvvet uyguluyorsun. Burada da yükümüz var. Burada destek. Pense buna bir örnek arkadaşlar. Veya makas buna bir nedir? Örnektir. İkinci tip basit makinemiz arkadaşlar. Kaldıracımız daha doğrusu. Destek <clears throat> uçta, yük ortada ise. Yani şöyle bir kalasımız var yine. Desteği uç kısma koymuşuz. Yükümüz kalasın iç kısmında bir yerde. Kuvvet de kalasın uç kısmında. Neydi kuralımız? Yine aynı arkadaşlar. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu uzunluğu. Burada da arkadaşlar yine y büyüktür x olduğunda kesinlikle kuvvetten kazanç vardır. Kuvvetten kazanç sağladığımıza göre örnek verebiliriz mesela. Burası diyelim ki 80 Newton. Bunu soruyoruz. Burası 8 metre diyelim. Burası da 2 metre diyelim. Buradan 80 çarpı 2 eşittir F çarpı 8. Buradan F ne çıkar arkadaşlar? 20 Newton çıkar. Kuvvet kazancını bulmak istersek P bölü F'den 80 bölü 20'den 4 kat. 4 kat kuvvetten kazanmış olduk. Yoldan ne yapacağız arkadaşlar? 4 kat kayıp var. Bu tip Bir kaldıraçta mutlaka kuvvetten kazanç olur. Neden? Çünkü her seferinde kuvvet kolu yük kolundan daha uzun. O noktası dönme noktamız. Yine tork yapıyoruz arkadaşlar. F'nin uyguladığı tork yukarı doğru, P'nin uyguladığı tork aşağıya doğru. Buna örnek olarak ne verebiliriz? Tabii ki şöyle bir el arabası örneğine verebiliriz. El arabasında F kuvveti burada, yükümüz burada arkadaşlar. Bu da destek noktamız oluyor. El arabası buna bir örnektir. Üçüncüsü arkadaşlar, kuvvet ortada, destek uçta ise üçüncü kaldıraç tipimiz bu şekilde. Kuvvetimiz orta kısımda bir yerde, iç kısımda bir yerde, yükümüz bir uç kalasın bir ucunda, bir ucunda da ne var? Destek var. Yine arkadaşlar F çarpı Y eşittir P çarpı X'tir. Burada arkadaşlar X büyüktür Y olduğundan ne vardır? Kuvvetten kayıp vardır. Kuvvetten kayıp var ama nereden kazanç var? Yoldan kazanç. Yani kuvvetten kayıp demek ne demek istiyoruz? Bu yükü kaldırmak için daha büyük bir kuvvet uygulaman gerekiyor. Örneğin burası 4 metre, burası 2 metre olsun. Bu arkadaşlar 20 Newton olsun. Bu durumda F çarpı 2 eşittir 20 çarpı 4'ten F'ni çıkar buradan. F çarpı 2 eşittir 20 çarpı 4. Sadeleştirdiğimiz zaman 40 Newton çıkar. Yani sen 20 Newton'luk bir yük kaldırmak için ne kadarlık bir kuvvet uygulaman gerekiyor? 40 Newton'luk bir kuvvet uygulaman gerekiyor. Buna örnek olarak ne verebiliriz? Şöyle arkadaşlar, evlerinizde kullandığınız maşalar vardır. Bu bir maşa. Mangallarda falan kullanırsınız. Burada ne var? Köftemiz yani yük. Buradan da kuvvetle bastırırsın arkadaşlar bunu tutmak için. Evet. İkinci kısımda devam edeceğiz. Teşekkür ederim.